Almina. Almina. Ay çok öksürdüm. Almina ben çok hastayım. Baba hasta olmuş kızım. Nasıl öksürüyor kızım baba? Nasıl öksürüyor kızım baban? Almina. Baba çok hasta olmuş kızım. Nasıl öksürüyor kızım baba? Öyle mi öksürüyor baba? Aferin benim kızıma. Aferin. Bay bay. Ben gidiyorum Almina. Bay bay kızım, ben gidiyorum. Gittin mi baba kızım? Hadi bay bay. Baba gidiyor. Bay bay. Aa, nereye gitti baba? Ba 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 ba. Oy. Bay bay.